Alo.
Neriman? Telefonumu açtığın için teşekkür ederim. Çok sevindim.
Seni sevindirmek için açmadım telefonu Macit. Sadece babamın yanında da ararsın diye açtım. Macit, sana son kez söylüyorum. Lütfen bir daha beni arama.
Sürekli aklımdayken bu nasıl mümkün olacak Neriman, söyler misin? Baktım her yerde seni görmeye başladım. Seni düşünmeden nefes aldığım bir anım bile yok. Bak, şirkette her şeyi yoluna koymak için var gücümle çalışıyorum Neriman. Yakında her şey eskisi gibi olacak ve biz tekrar bir araya geleceğiz.
Macit, bu mümkün değil. Biz artık seninle tekrar beraber olamayız. Yani biz ne zaman bir araya gelsek hep, hep bir şeyler oluyor. Ya kendimizi üzüyoruz ya da çevremizdekileri üzüyoruz. Ve ben artık bir yıkım daha kaldırabilecek bir durumda değilim. Gerçekten anla beni. Çok yoruldum.
Neriman, hayır. Lütfen beni dinle. Sana söz veriyorum, her şeyi yoluna koyacağım. Ve lütfen bizden vazgeçme Neriman. Bak, bana söylemek zorunda değilsin. Ama beni sevdiğini ve içinde bize ait büyük bir umut taşıdığını biliyorum Neriman. Benim inandığım gibi hala bize inandığını biliyorum Neriman.
Macit, en iyisi bu. Lütfen beni bir daha arama. Unut artık beni. Hoşça kal.